SAHA MBA ilk başladığımda ben diğer üniversite programlarındaki MBA programları gibi düşünmüştüm. Ancak burada birazcık daha kapsamlı, daha fazla eğitim içeriğinin bir araya geldiği bir program var. SAHA MBA programındaki eğitmenler alanında oldukça uzman, akademik kariyerlerinin yanı sıra bağlı oldukları kurumlarda da oldukça tecrübeli kişilerden eğitmenler seçilmişti ve bu bizim için MBA'deki bütün katılımcılar için oldukça faydalı oldu. Ve kendileri her eğitime çok açık bir şekilde bizlere ifade ettiler. Sadece bu SAHA MBA ile kalmayıp aslında hayat boyu bizlere mentörlük sağlayabileceklerini ve bütün açıklıklarıyla bütün bilgilerini bizimle paylaştılar. MBA kapsamında öğrendiklerimizin direkt firmalarımızda hayata geçirmemiz oldukça kolay oldu. Çünkü eğitimlerde aldığımız o öz bilgilerle biz bunları daha kolay bir şekilde uygulamaya getirebildik. Çalışma hayatında kullandığımız yöntemlerin aslında daha teorik bilgilerini daha kullanışlı hale nasıl getirebileceğimizi bize daha destekleyici eğitimlerle sunulması onların sistematik bir şekilde oluşturmamızı sağladı. Yani halihazırda kullandığımız bilgilerini daha sistematik bir hale nasıl dönüştürebiliriz, daha inovatif şeyler nasıl yapabiliriz? Bunları MBA kapsamında daha da iyi öğrenmiş olduk. SAHA MBA sayesinde aslında çok güzel hem dostluklar edinmiş olduk hem de bu dostluklarla birlikte çok çeşitli bir network'ümüz olmuş oldu. Çünkü aynı sektörün içinde olsak da her kurumun farklı bir işleyişi var ve aslında her kurumda farklı geliştirmeler meydana geliyor. Ancak bu şekilde güzel bir ortamda onlar bir araya geliyor ve birbirinden beslenebiliyor. O sayede ben SAHA MBA'de hem network anlamında kendimi dolu dolu hissetmemin yanında çok güzel dostluklar da edindim ve bunun SAHA MBA mezunları ile birlikte bir ömür devam edeceğini düşünüyorum.